Güneş, dev bir yanan gaz topu. Ama biliyorsunuz bundan çok daha fazlası. Bu inanılmaz yıldız, güneş sistemimizin merkezi. Her şey onun etrafında dönüyor. Güneşin yer çekimi her şeyi bir arada tutar. Gezegenleri yörüngelerinde tutar. En önemlisi, güneş bize ışık ve sıcaklık sağlar. Güneş olmasaydı dünyada yaşam olmazdı. Güneş güçlü bir kuvvettir. Sürekli bir enerji akışı yayar. Bu enerji uzayda yolculuk eder ve dünyaya ışık ve ısı olarak ulaşır. Bu enerji bitkilerin büyümesini sağlar. Bu bitkiler daha sonra hayvanlar için besin ve oksijen sağlar. Güneş, dünyadaki hemen hemen tüm yaşam için nihai enerji kaynağıdır. Yine de güneş sadece bir enerji kaynağı değil, başlı başına büyüleyici bir nesne. Bilim insanları yüzyıllardır güneşi inceliyor. Hala onun hakkında sürekli yeni şeyler öğreniyorlar. Güneş, sıcak gazdan oluşan dev bir top. Sürekli hareket halinde ve değişiyor. Gerçekten hayranlık uyandıran bir manzara. Güneş, Samanyolu galaksisindeki milyarlarca yıldızdan sadece biri olabilir. Ama bizim için evrendeki en önemli yıldız, yaşam veren ve kozmosun küçük köşemizin merkezi. Güneş her zaman parlamıyordu. Her zaman orada değildi. Tüm yıldızlar gibi Güneş de dev bir gaz ve toz bulutundan oluştu. Bu buluta nebula deniyordu. Güneşimizi oluşturan nebula çok geniş ve soğuktu. Milyonlarca yıl boyunca uzayda sürüklendi. Sonra her şeyi değiştiren bir şey oldu. Yakındaki bir yıldız patlamış olabilir. Ya da belki dev bir gaz bulutu geçti. Sebep ne olursa olsun nebula bozuldu. Bu bozulma, gaz ve tozun bir araya toplanmaya başlamasına neden oldu. Gittikçe daha fazla malzeme bir araya geldikçe bulut kendi içine çökmeye başladı. Yerçekimi her şeyi içeri doğru çekti. Bulutun merkezi daha yoğun ve daha sıcak hale geldi. Milyonlarca yıl boyunca bu sıcak, yoğun çekirdek güneş haline geldi. Güneş yaklaşık 4,6 milyar yıl önce doğdu. Güneşin doğuşu şiddetli bir olaydı. Ama aynı zamanda yaratıcı bir olaydı. Güneşin oluşumu tüm güneş sistemimizin yaratılmasına yol açtı. Güneşe düşmeyen artık gaz ve toz sonunda gezegenleri, asteroidleri ve kuyruklu yıldızları oluşturdu. Güneşin hikayesi bir dönüşüm hikayesidir. Soğuk, karanlık bir bulut olarak başladı. Güçlü bir yıldıza dönüştü. Bu dönüşüm milyonlarca yıl sürdü. Ama güneş sistemimiz hakkında bildiğimiz ve sevdiğimiz her şeye yol açtı. Güneş karmaşık ve dinamik bir nesnedir. Tek düze bir ateş topu değil. Güneş birçok farklı katmandan oluşur. Her katmanın kendine özgü özellikleri ve karakteristikleri vardır. Bu katmanları anlamak, güneşin sırlarını çözmenin anahtarıdır.
Güneşin çekirdeğinde sıcaklıklar kavurucu 27 milyon Fahrenheit dereceye ulaşıyor. Bu yoğun ısı nükleer füzyonun gerçekleştiği yerdir. Hidrojen atomları muazzam basınç altında bir araya getirilir. Helyuma dönüşürler. Bu işlem güneşe güç veren enerjiyi açığa çıkarır. Çekirdekten dışa doğru hareket ettikçe ışıma bölgesiyle karşılaşıyoruz. Burada enerji elektromanyetik radyasyon şeklinde yavaşça dışa doğru hareket eder. Enerjinin çekirdekten bir sonraki katmana gitmesi yüz binlerce yıl sürer. Bu katman, enerjiyi hapseden yoğun bir sis gibidir. Işıma bölgesinin üzerinde konvektif bölge bulunur. Burada enerji konveksiyon yoluyla taşınır. Sıcak plazma yüzeye yükselir, soğur ve sonra tekrar batar. Bu, çalkantılı bir etki yaratır. Bir tencere suyu kaynattığınızda olanlara benzer. Son olarak güneşin fotosfer adı verilen görünür yüzeyine ulaşıyoruz. Bu, dünyadan gördüğümüz katman, nispeten serin 10.000 Fahrenheit derece. Fotosferdeki daha soğuk, daha koyu bölgeler olan güneş lekeleri, yoğun manyetik aktiviteden kaynaklanır. Güneşin dünya üzerindeki etkisi derin ve çok yönlüdür. Sadece ışık ve sıcaklık sağlamakla ilgili değil, güneş mevsimlerimizi belirler. Hava düzenlerimizi yönlendirir. Hatta iletişim sistemlerimizi bile etkiliyor. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki eğimi, güneş etrafındaki yörüngesiyle birleşince mevsimleri yaratır. Dünya güneşin etrafında dönerken gezegenin farklı bölgeleri farklı miktarlarda güneş ışığı alır. Bu, ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış olarak deneyimlediğimiz değişikliklere yol açar. Güneş ayrıca dünyanın hava düzenlerini de yönlendirir. Dünya yüzeyinin güneş tarafından eşit olmayan şekilde ısınması, sıcaklık farklılıkları yaratır. Bu farklılıklar atmosferik dolaşım modellerini yönlendirir. Bu modeller de rüzgar, yağmur ve diğer hava olaylarını yaratır. Güneşin etkisi dünya atmosferinin ötesine uzanır. Güneş, güneş rüzgarı adı verilen sürekli bir yüklü parçacık akışı yayar. Bu parçacıklar, dünyanın manyetik alanı ile etkileşime girerek jeomanyetik fırtınalara neden olabilir. Bu fırtınalar uyduları, iletişim sistemlerini ve hatta elektrik şebekelerini bozabilir. Güneşi anlamak sadece akademik bir çalışma değildir. Teknolojik toplumumuz için gereklidir. Güneşi inceleyerek uzay hava olaylarını daha iyi tahmin edebilir ve bunlara hazırlanabiliriz. Altyapımızı koruyabilir ve teknolojiye bağımlı dünyamızın sorunsuz çalışmasını sağlayabiliriz.